Hmm, annesi.
Ayarladım tamamdı diye.
Annesi gelmiş.
Feyyaz, Ferhat'ı mı?
He. Ya ikindine mikindine dakikadır o.
Kardeş kediler. Ama renkleri farklı çıkmış.
Bu babasının rengi, bu da
Hmm.
Hadi kızlar.
annesinin rengi.
Hmm.
Haydi be kalsın.
Ne? Sen kalacak mısın? No, no.
No no.
No no.
Şimdi uyuyorlar mı bunlar?
Evet.
İngilizce mi Almanca mı?
No no İngilizce konuşuyor.
Hmm.
Dokunmayın bir şey yapmaz.
Ali'nin
Hı?
Tırmanamıyor zaten bunlar.
elmaların öyleyse koca kocaydı.
Sakinler ha.
Hmm.
O genç.
Ee, bizimkiler de yine de yeni olunca
Anne kuyrukunu açmışlar.
Nerede ya?
Bak.
karşıda
İyice sarılıyor kardeşim.
Tam uykusu var ha.
böyle getirirdi bir kova da yedik.
Şu an <laughs>
İkisi de durup ha.
Hadi Allah'a ısmarladık o zaman.
Hadi güle güle oğlum, uğurlar olsun.
Toparsan daha toplasaydın benden bu yere de. Yeter ya. Onlar diyor ne edeceksin tadımlık mı?
Şey, başka zaman denk gelirse toplarız.
Koparın koparın iyi uğra tavuk aşağılarını anasını
Cuma günü.
Cut cut.
ağladı.
Cuma günü ne gelin gelin?
Uyuma lan.
He.
Poz ver bize.
Cuma günü sabah gelirsin kalmazsa canımsın.
Annesi geldi.
Gelecek mi cuma günü?
Hmm, annesi.
Ayarladım tamamdı diye.
Annesi gelmiş.
Feyyaz, Ferhat'ı mı?
He. Ya ikindine mikindine dakikadır o.